Alo.
Alo.
Kapının önüne geliyorum.
Tamam.
Ay bu ne bir iş ya. İş iş iş. Dur ben bir şunun hızını ayarlayayım da 70 yapayım şöyle hızını. Üf, nerede bu kız? Çıkmadı mı bu? 7 yapmışım hızını. 70 yapayım. Kız Fadime. Çıktın mı? Gel. Ne kadar seviniyorsun. Aa bugün çok mutlu günümüz ya, ne demezsin. Bin arkama.
Ay aynen ya, bugün de araba temizleme gecesine. Neredeyse araba değil ama.
Hangi araba gelirse artık inşallah limuzin gelmez de 5 saat sürer.
Aynen limuzin yani, bir de büyük bir araba.
Bir dakika ben yanıma kahve aldım. Uyanık kalmak için.
Ben de.
Aa gözlerim açıldı.
Oh be.
Açılmasa daha iyiymiş be.
<laughs>
Neyse orada içerim böyle araba bir süreliğine gelmez. Neredeydi be araba? Kız iş yerini unuttum. Neredeydi? He tamam hatırladım. Unuttum. Bir dakika neredeydi? Ha gördüm tamam hatırladım. Ay bir an aklımdan silindi be iş yerim.
Ay ilahi Elif.
Vallahi kaybetsek de ne güzel olur ha.
Ha.
Şöyle ay gel.
Yavaş yavaş. Geldim Allah dur.
Ay motorumuz da burada kalsın. Gel ay araba gelmemiş. Hadi hele şükür. Gel kız şurada oturak.
Geldim kız. Ay.
Ay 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 ay.
Ben de oturuyorum dur.
Arabada gelsin de.
Ay ben ters tarafa oturdum.
Ay şu araba geldi mi bakalım ya. Bir saattir bekliyoruz. Oha limuzin gelmiş. Nazar değdirdim ya.
Aynen ya. Nazarın değdi işte Elif ya.
Üf.
Senin de her zaman nazarın mı ne diyor?
Ay sopayı al.
Ve beyaz çok da pislenmiş. Sopayı şurada alıyorum.
Iy.
Hop aldım.
Şöyle.
Öf ne güzel kahve içiyorduk ya.
Harbi. Kız arabayı niye sürüyorsun?
Allah.
İn arabadan.
Kız inemiyorum.
Üf Belinay. Güzel bari arabayı.
<laughs>
Kız beni ezeceksin. Al şu süpürgeyi eline. Temizle de temizle. Kız dur içinde temizleyeyim ben. Sen dışını temizle ben içini temizleyeyim.
Eğitim.
Uy, şuralarda şuralarda şuralar. Ay akşam oldu be araba gelmedi.
Aynen ya.
Şuraları temizle. Ya yalandan temizle böyle. Zaten o kadar da bak bunu bence biz arabayı 2 dakikada bir böyle akrilik boyayla boyayalım beyaza. Al sana tertemiz.
Aynen aynen aynen.
Gel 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 gel. Adamdan da para istedim şöyle. Akrilik boya vardı burada. Ha bu, ay bu ha.
Ha, bunun içinde beyaz boya vardı. Şöyle dökeyim hemen şuralarına çok. İçine girme.
Allah. Ya.
İçine de dök. İçini de böyle temiz. Şöyle şuralarına da dökeyim, buralarına.
Ha dök kız dök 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 dök. Kız olmadı.
Buralarına da dökeyim, şuralarına, buralara. Vallahi araba tertemiz oldu. Dur sahip. Neredesin kız, inanmıyorum. Şuralarına da falan dökelim.
Kız gerçekten de çok iyiydi ya. Fakiriz ama para kazanmayı da hak ediyoruz yani.
Vallahi gel adamdan para.
Vallahi kız. Ha, adamlar benden.
Bir şey diyeceğim, arabayı da alak mı ya? Sahibi yok zaten.
Aynen ya, hadi hadi.
Koş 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 koş. Bin bin bin.
Ben diğer tarafa biniyorum kız. Aşağı. Hadi gel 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 binelim binelim binelim.
Vallahi bizi eve götüreyim. Zaten araba gelmiyor. Wow wow, dur, buranın ateş yakma şeyi de vardı. Bir dakika. Ha, ateşi de yakalım. Wow.
Oha kanki çok iyi. <gasps> Kız. Yangın çıkmasın, mangın çıkmasın.
Benim kontrolüm altında hiçbir şey olmaz.
Kanki. Şimdi bizi zengin gibi görecekler ama üstümüz başımız pek zengin gibi de görünmüyor.
Efendim? Bir şey diyeceğim. Arabanın camı filmli. Yani göremezler bizi.
Aslında evet. Ay bir de zengin bir evimiz olsaydı.
Bir dakika. Kız bir sus sus. Patron arıyor.
Kız patron.
Alo? Efendim patron. Sen neredesin? Niye araba yıkamaya gelmedin? Patronum işimiz çıktı, bir gittik. Müşterinin arabasını ne yaptık? Efendim onun için sahibine vereceğiz ama bulamıyoruz sahibini. Bu sahibi burada. Tamam hemen getiriyoruz. Yandık.
Eyvah ya bir şey yalan uydursana. Ne yalanı biliyor musun?
Dur dur arayalım. Ne diyeyim?
Şey bir arabayı çalmışlar de.
Ha tam sınıftaki. Bu kim be? Bunu dur, arabanın başına oturtursak çalmış olur. Gelsene in arabadan.
Aynen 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 kız. Dur hatta gelirler.
İn arabadan.
Ondan sonra da bu da arabayı çalmış gibi olur.
Koş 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 koş.
Kız kız Allah ben sürüyorum.
Patronum arabayı çalmışlar. Bulamıyoruz arabayı. Hatta şu an bulduk bir arabayı, kız var üstünde. Ne? Arabayı çalmışlar mı? Neredesiniz? Şeydeyiz. Neredeyiz? Ha, caminin önündeyiz. Cami gibi bir yer var ya hani. Ha, hemen geliyorum.
Aynen aynen aynen.
Siz evinize gidebilirsiniz. Efendim ne dedi? Ha, yok bir şey demedik. Ha, bir şey demedik. Patronum kız kaçtı. Neyse biz onu buluruz. Tamam hadi iyi günler. Ay.
Oh zor yırttık gerçekten kanki.
Vallahi şurada dur bir. Gel ya.
Ay kahvem de vardı, kahvemi de içeyim.
Bir şey diyeceğim. Koş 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 koş. Arabaya koş.
Koş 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 koş. Ben de hala kahve derdindeyim ha.
Eve gidelim. Harbi ha. Benim de kahvem var tabii ki.
Kız binsene.
Benim kız.
Huy. Bir şey diyeceğim, ateşi kapatacağım ya. Korktum bir.
Aynen ya, araba maraba biner.
<laughs>
Yanar manar.
Bir şey diyeceğim. Şu aşağıdan gidersek bizim çalıştığımız yere ineriz.
Anam.
Bir dakika, hızlı hızlı geçelim.
Hı.
Farkına varamadan. Dur bunun hızını da 70'liyim.
Ha, çok iyi olur kanki.
Hızlı hızlı gideriz valla. Uuu. Ay şimdi bak. Sessiz ol. Arabadan camları. Şşş. Koş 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 koş.
Bizi görmesinler, görmesinler.
Ha, orada bile değillerdi zaten. İyi.
Oh. Ay.
Vallahi limuzin sürmek zor ya. Allah'tan ehliyetimi almıştım. Aha evlerimiz orada. Ay. Hadi sen kanka in ya. Ay ay araba şey tosladık. Vallahi dur ben.
Kanki.
Ev.
Ay kız.
Ay şuraları. <laughs>
Kanki. Sana bir şey söyleyeyim.
Ha. Camlarımızı sil.
Beraber benim evime gidelim mi? Kahve falan içeriz.
Kız ay, senin evle benim evim aynı da.
Dinleniriz.
Hadi ya gidelim. Dur ben bir üstümü değiştirip geliyorum.
İyi, tamam. Ben de bekliyorum böylesini.
Bekle sen orada. Bekle ben hemen geliyorum.
Tamam.
Kız içeri girme. Neyse çık. Kız ne git bekle ya başla. Boş orada bekle.
Bekliyorum kanki.
Ha geldik ya, hadi gidelim.
Aynen kanki ya.
Vallahi rahatım yani şu an.
Ben de rahatım vallahi kız.
Aa, bir dakika bir dakika. Bir dakika telefon çalıyor. Dur açmayacağım. Heh tamam sizle konuşuyorum ya şu an yoldayız ya.
Aynen kanki aynen.
Olmaz. Şuraları da aç. Heh. Kız niye? Heh. Kapıyı kapsana buraların.
Aynen kapıyı kapadık kız.
Hı. Kız kapamadı. Ha.
Kapadım kız kapadım.
Kapıyı aç da kilitlemiştin en son. Kız bahçede oturak mı ya? Evde niye oturuyoruz?
Aynen kız kahve de içeriz şurada.
Bekle. Bir dakika benim telefon çalmış. Ben konuşacağım sen ses ol tamam mı?
Hı hı.
Bir dakika. Dıt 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 dıt. Alo? Alo? Kimden görüşüyorum acaba? Kimden görüşmek istiyorsunuz ki? Bu 102 hanımı. Benim o Roblox'taki kullanıcı adım. Gerçek adım. He, sizin gerçek adınız Elif Nur muydu? Evet. Zengin oldum. Heh. Haha çok güldüm. Normal bir yere niye olalım ki?
Şaka maka oldunuz. Milli piyango kazandınız. Oha, kaç lira çıktı? 1535, 1535, 1535, 2535 lira. Oha, o benim bir yıllığıma yetmez.
Ne?
Kaç yıllığınız yeter? 10.000 yıllığıma yeter. Ciddi misiniz siz? Tabii ki de tabii ki de ciddiyim yani.
Evet.
Ne sanıyorsunuz? İyi, hadi hayırlı günler dilerim milli piyangonuzla. Ne zaman? Peki ne zaman gelecek? Şu an kargoyla, yani kuryeyle kapınıza geliyor. Ne?
Kanki ne oluyor kanki?
Kanka zengin oldum kanka. Kanka.
Kanki beni de birisi arıyor, bekle. Ses. Şşt, açıyorum. Merhabalar.
Merhabalar. Kimden görüşüyorum acaba? Kim?
Ben bildiğimiz ABC yani Belinay kişiyim yani Roblox'taki ABC 43 alttan tire 4 4 yani.
He evet, görüşmek istediğim kişiyle görüşüyorum. Size iyi bir haberim var.
Ne haberi?
Ne haberi, ne haberi?
Bilmiyorum.
Zengin oldunuz.
Ne?
Şaka maka oldunuz.
Oha! Ben yani gerçekten de bir zengin kişisi miyim?
Kaç lira kazanmışsın, kaç? Evet. Kaç lira kazandın? Kaç?
Kaç lira kazandım bu arada?
2535, 1535, 1000 milyon, 5035 milyon.
Oha! Bu 2 yıl, 3 yıl, 1 yıl, 5 yılıma bile etmez. Bu kadar para mı gelir ya? Ne zaman gelecek peki?
Şu an arkadaşınız da geliyor. Bu Elif Nur kayıcıydı değil mi onun da?
Evet.
He, ona gönderirken size de gönderiyoruz.
Aa, çok teşekkür ederim de bu iş nasıl oldu acaba? Onu söyleyebilir miyim?
Vallahi bizim de fikrimiz yok. Bize mesaj geldi. Biz de size haber verdik.
Tamam. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanki.
İkimiz de zengin olduk.
Yaşasın, yaşasın. Ben de dans edeceğim. Oo, ben de bunu dans ediyorum.
Bir şey diyeceğim, biz zengin olduk. Ne yapacağız şimdi?
Ben de bilmiyorum ki kanki.
Bir şey diyeceğim. Yeni ev alalım mı? Hı? Bir dakika.
O bakı.
Bir dakika dur, telefonuma mesaj geldi bir saniye. Aa gelmiş. Tamam ben. Kapıyı açsana kız. Kapıyı açsana. Benim şeylerim gelmiş. Kapı.
Üf, kapıyı bu kadar açmak zor mu ya? Açsana. Kız açma. Kapıda biri var. Bunu göndersen hani gönderme vardı ya. Neyse boş ver.
Neyse.
Boş ver git. Yeni ev alacağım. İnanamıyorum. Bir saniye, burada bir tane hoverboard var.
Hoverboard mu?
Benim? Oha.
Oha çok iyi. Benim telefonuma bakayım.
Upıtıs çıktı. Upıtıs çıktı.
Oha çok iyi. Benim de telefonuma paralar gelmiş buraya.
Ya bu kim be? Evimin dibinden geçiyor. Bu kim? Bu kim be? Bu kim? Ay. Bu kim ya?
Kanki. Çok mutluyum.
Ben ya
Kanki.
Zıt zıt. Kanka aç ya, aç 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 aç.
Açıyorum. Alo?
Kanka.
Ha.
Ya benim evim değişmemiş.
Ne?
Ya değişmemiş.
Kendini değiştireceksin tabii.
Pardon bir dakika. Şimdi sihirli dokunuşlarımla yapıyorum. Hazır mısın?
Hazırım kankiş.
Apon boy, apon nemana, nemula la la.
İşte oluyor, oluyor, oluyor. Oluyor mu kanki?
Oluyor oluyor da evimin şey.
Senin eve geliyorum. Bak.
Yeni evlerimiz çok güzel.
Aynen kanki bak geliyorum senin yanına.
Ben içine gireceğim. Yok sen kendi evini gez sonra benim evime gel.
Tamam kanki.
Benimkinin havuza bile var.
Aynen kanki ben de gidiyorum.
Çok güzel. İyi, şu kız evini gezsin de birbirimizin evini gezelim de bir AVM'ye gidelim ya. Bu üstlerimiz hiç havalı değiliz vallahi. Ay ben bu şu kankimin evine gideyim ya. Bir gideyim bakayım ne yapıyor bu kız. Kanka. Kız.
Aa, Elo galiba. Eloş kuzum gelmiş. Eloş kuzum.
Kanka kapıya çık kapıya.
Eloş.
Kapıdayım.
Kız. Kız çıkamadım. Eloş. Eloş kuzum. Açtım kız gel.
Yok yok gel AVM'ye gidelim ya. Üstlerimizden çok havalı durmuyoruz.
<gasps> Aa kanki. Çok iyi.
Kanka şimdi gel bak seni ben sırtıma alacağım.
Ha.
Hoverboard'umla gidelim tamam mı?
Tamam kanki tamam tamam. Çok iyi olacak gerçekten kanki.
Gel sırtıma kanki.
Hadi gel gidelim kanki.
Bir dakika hızını ayarlıyorum hani.
Ne ünlü, ay, ünlü olacağız vallahi bak söyleyeyim. Ben bir tane YouTube kanalı açacağım. Elif ve Dostları diye. 17 aboneye çıkacak.
Ha.
Kesin mi 17 abone? Ve böyle çoğalacak. Şu anda aslında ben şu an hiç video yüklemedim. 17 abone. Yani güzel.
Aynen kanki aynen.
17 abone de az değil yani ya.
Hmm.
Ben acayip bir giyineceğim şöyle. Siyah giyineceğim ben böyle.
Ben böyle güzel güzel giyineceğim. Böyle şoklara geçireceğim.
Vallahi AVM de nerede biliyorum ben ha.
Ben de biliyorum kanki, şöyle gidiyorsun şuraya doğru. Ha, sonra da sağa gidiyorsun. Öyle işte yola kayılıyorsun.
Aa, suya motor düşmüş.
Aa kanki yazık olmuş kız. Bizim de başımıza gelirmiş.
Geldik kanka.
Allah korusun.
Gel in kanka sırtımdan şöyle seni.
İniyorum kız. İnemedim. Kız indim.
Gel. <gasps> Oha.
Kanki çok iyi.
Kimse yok.
Rengarenk elbiseler. Kız bu dükkanı çalalım mı?
Oha. Kanka gel, kıyafetlerimizi aldık, şimdi kuaföre gideceğiz.
Tamam kanki.
Gel sırtıma. <laughs> Seni sırtıma alalı bir hal oldum ya. Ağırsın bu arada.
Kanki o zaman sen de bana alma, kaç kilo biliyor musun sen?
Kaç?
20. <laughs>
Ya çok. Ben 19 falan diyormuş.
O zaman çöp gibi olursun kız.
Çöp gibiyim zaten, görmüyorsun.
Ayakta duramazsın. Yo. İşte bir kere kanki. Aynı kilodayız bir kere.
Kuaför. Kuaförde de kimse yok. Birbirimize oje sürelim mi? Gel ilk önce bir oje sür.
Olur kanki. Olur vallahi. Kız Allah oturdum ha. Olur kanki.
Oturman lazım zaten. Sürsene sür sür sür.
Mis gibi oje
Bir dakika.
Kanki.
Efendim.
Çok iyiyiz kanki. Vallahi vallahi vallahi.
Vallahi ojeler işi tamam. Şimdi ben de sana süreceğim. Kalk oradan.
Kalktım kanki. Şuraya oturdum. Ha.
Elini uzat. Ben de şöyle yapayım.
Uzattım kanki. Ay, oh, oh.
Tamam, seninki de hazır, gel. Saçlarımızı yap. Sen benim saçımı yap ilk önce. Gel.
Tamam kanki.
Çok güzel olacak.
Yapıyorum kanki.
Yapamıyorsun ki, taraman lazım. Tarak nerede, burada bulabilir misin?
Bulurum kanki, neden bulmayayım? Neredeymiş o taraklar bakayım kanki. Bakıyorum bakıyorum bakıyorum.
Bulamıyorsun galiba. <laughs> Neyse iyi. Bak şurada var bir tane, gördün mü?
Görmedim kız.
Nasıl görmedin ya?
Galiba ha şurada galiba, bir saniye.
Yok, sen göremiyorsun bence. Ben basbayağı görüyorum.
Galiba tarak yok. Ha var var var. Kanki buldum kız. Kanki kendi saçımı da tarıyorum ha. <gasps> Aa, kız kuaföre yeni kişiler geldi. Merhaba.
Kız boş ver onu ya, boş ver.
Aynen kanki ya, biz işimize gücümüze bakalım. Kız kanki güzel oluyor mu?
Ay bence çok güzel olacağım ben ya. Yani öyle bir güzel olacağım ki.
Kesin kanki. Sonra da sen benim saçımı yaparsın. Mükemmeliz. Baksana biz.
Ya sen ayakta yapsana ya, böyle olmuyor.
Hı.
Ayakta yapsana. Gel tara.
Kanki biz bir ünlü popüler olunca bir kendimizden değiştik. Kendimizden yani geçtik mi geçtik kanki.
Ya bence biz şey bile olmadık. Yani ünlü bile olmadık. Senin dediğine bak.
Aynen.
Yani ay şu adam da hello diyor. Ne diyor be?
Hello ne demekmiş? Merhaba demek de yani. Bizle konuşmak istiyorsan.
Ver bir bana tarağı.
Verdim kız.
Geç sen benim yerime. Geç gel gel şu. Gel ya, of, adamı boş ver. Gel.
Aynen kanki ya.
Orada dur, orada dur. Ben senin saçını tarayayım. Ay kendi saçımı da şöyle düzelteyim. <laughs>
Kanki o adamda bir gıcık çıktı be.
Harbi ya, istediğin saç modelini yaparım. Üf, hangi saç modelini istiyorsun?
Bir düşüneyim, düşüneyim, düşüneyim. Bir bakalım, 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 bakalım.
Ama siyah saç modeli yapabilirim çünkü saçını boyamam ben, bilmiyorum. Bu kim?
Aynen kanki ben bile bilmiyorum daha. Kanki ben şunu istiyorum.
Ha tamam, iki topuz. Bak oldu.
Çok güzel oldu kanki.
Hadi gidelim artık.
Aynen.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar.
Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın ve hoşçakalın.
Bay bay.